Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, sabah şey yapmıştım. Angry Neighbor'daki efsane bug'lar. O bug'lar çok güzeldi. Şimdi sizlerle birlikte canım çekti. Bir kere daha biraz daha bug yapalım dedim. Hmm, şöyle alalım. Kameram şöyle kalsın bari arkadaşlar. Bas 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 bas. Hı. Hadi uyuyalım arkadaşlar. Hamburgerimizi alalım. Hamburgeri yiyoruz herhalde. Kayboluyor çünkü envanterde bakın. Şimdi abi. Ver şuradan bir kutu da gidelim abicim. Ee, sabah bir bug yapmıştık. Bu arada Mami Games diye bir kanal var. E, bu oyun oynasa herhalde altına sıçar. Çünkü bu oyun ona göre birazcık korkunç. O böyle şeylerden korkuyor Granny yani. Alırım. Aldım bile herhalde. Hı. Kızgın komşunun camını kırak bari. Ha ha ha. Şimdi geçen uzaya çıkmıştık. Şimdi ne yapacağız? Şöyle birkaç tane bırakayım da. Bu bizi yakalarsa bir daha gelmeyecek bu elimize. Şimdi giremediğimiz oda var mı? Onlara bakmaya geldik. Yoksa videoyu iptal edeceğim. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar yine uzaya uçuyoruz galiba. Uzaya gidelim mi lan bu bölümde? Tamam gidelim. Şimdi arkadaşlar. Bu oda neresi? Ben buraya bakmadım aga. Kolumuz yok ya. Ah, bir tane bıraktım oraya. Levyeyle kırabiliriz oraya. Bu televizyon izlesin de. İnşallah televizyon izlemeye gidiyordur.
Los Angeles, where any rain is considered
Çok iyisin abi. Niye televizyonu kapattın abi? Sesimi gelmiyor bana merak ediyorum. Kamera bu açıdan çok
so rapidly that scores of cars were soon trapped, their occupants stranded on the roof or in nearby trees.
geldim arkadaşlar. Ama oha kanka ya. Uçmazsın bu kadar da ya. Dur lan. Düşeriz lan şunu. Şuraya düşek. Kır. Çok güzel. Ben buraya geldim mi bilmiyorum ama hmm, koş. Şimdi geldim abicim. Hmm, burası açılmıyor. Şarjım daha az birazcık.
Bu arada günün sorusu gelsin. En sevdiğin renk ne?
Los Angeles, where any rain is considered a newsworthy novelty, was subject to a genuine tropical downpour.
Benim en sevdiğim renk şey. Aa, burası neresi lan? Ha, sanki buradan kapının içinden geçiyorduk. Yo, geçmiyor mu?
Rain in just a few hours, and it accumulated in a floodplain so rapidly that scores of
Açın. Aa evet evet. Evet, kapının içinden geçiyorduk. Burada hatta dışarısıydı. Ah! Kutu getireyim, mavi kutu. Oraya çıkmaya çalışalım arkadaşlar, bekleyin. Arkadaşlar. Bekleyin bir. Bakın. Arkadaşlar mavi kutu tam üstümüze. Öyle. Ben bu arada bu yeşil kutuyu koymayı öğrendim şimdi zıplatmadan. Çok güzel. Yani kırmızı kutuyu alsam mı dedim de. Ya abi üşeniyorum ya Allah. Hiç uğraşasım yok. Şuraya birkaç tane atayım da. Allah çok gittiniz lan siz. Şöyle birkaç tane atayım. Evime. Ölürsem bir daha çıkmayacak çünkü. Abi ya takılı kalıp duruyor ya. Neresiydi orası? Ha, bura. Bura neresi? Arkadaşlar. Neyse sorgulamayacağım. Heh, şimdi girmem gerek. İçeri. Allah. Hadi lan. Gö- götünü kaldır birazcık kanka ya. Lan. Ne yapamıyorum. Abi ya. Ne yapıyorsun? Bizimkinin uçmaya başladı arkadaşlar. Alışmam gerek bu yeşil kutuya ya. Kırılmıyor burası. Bu arada öyle olan camlar kırılmıyor arkadaşlar. Ah! Oraya gireceğim. Aga oraya gireceğim. Bekleyin. Dur lan. Aga yapma şunu ya. Kırık. Gir.
second time. And here, a news cameraman jumped from his helicopter into twelve feet of water to
Bu adam hala televizyon izliyor ya.
Remarkably, all were saved, though four people were injured in one way or another. Los
Evet arkadaşlar uçuyoruz ya. Bu araba nereye gidiyor onu da görmüş olacağız. Aa, ne var burada şimdi? Bomboş oda anası.
I noticed that the, the water started rising up. I had no other choice but get out of the car.
Burası mavi oda herhalde. Evet. Flora. Aa, camını kırayım herif. Şura nere? Oraya da bakalım şimdi. Bak, bak dedim böyle olur aga. Giremediğimiz odalar. Kilitli yani buralar. Aha. Ah. Üf, burası oda. İçinden geçtiğimiz kapı var ya. Aa, bak levyeden bir tane daha varmış ya.
Some parts of town got as much as six inches of rain in just a few hours, and it accumulated.
Komşu merhaba. Uyumaya mı gidiyorsun lan? Sibop. Ha şuraya be. Uyumaya gidiyor. Sesini duyuyorsunuz mu? Aptal herif. Ben buraya kırmıştım. Evet. Ama ben şurayı çok merak ediyorum ya. Burada yeşil kutu çıkıyor da. Evet. Yanlışlıkla bir tuşa bastım ve uçtuk yine. Evet arkadaşlar orası yeşil kutunun oraymış, görmüş. Ben sevmiyorum. Hmm. Herif bizi bulamadı, uyuyakaldı ya. Uyanık ol lan az. Kaşındın lan herifi.
Some parts of town got as much as six inches of rain in just a few hours, and it accumulated in a floodplain so rapidly that scores of cars were soon trapped, their occupants stranded on the roof or nearby trees.
Heh gel hemen artık, tamam mı? Şimdi bug'a gir öyle sen. Bug'ı da kırıldı, gördünüz mü arkadaşlar? Bug'ı da benden gördünüz. Daha çıkamaz bu.
We were in the car and all of a sudden the, the water started rising up. We had no other choice but get out of the car and hang on to scream.
Bu ev bizim oldu artık.
We were just holding on into branches.
Arkadaşlar başka yapacak bir şey var mı ya? Bilmiyorum ki aga. Tokmağı versene bana, tokmağı alacağım. Bir şey denemek istiyorum.
Time to be rescued a second time. And here, a news cameraman jumped from his helicopter into twelve feet of water to buoy up a victim.
Arkadaşlar oyundan çıkacağım birazdan, bekleyin. Oh video çok uzun oldu.
Remarkably, all were saved, though four people were injured in one way or another.
Uzun videoları severim aga.
Los Angeles, where any rain is considered a newsworthy novelty, was pelted with a gentle floodplain downpour.
Bunda cam kırılıyor mu? O zaman elimize buna da kalalım. Ya hiç boşuna uğraşma be komşu.
Some parts of town got as much as six inches of rain in just a few hours, and it accumulated in a floodplain so rapidly that scores of cars were soon trapped, their occupants stranded on the roof or nearby trees.
Tamam hatta komşuma şuradan bakayım. Ama bug'dan çıkar herhalde buradan. Buradan baktım diye bug'dan çıkmış herif.
We were in the car and all of a sudden the, the water started rising up.
Şuna bug'a gir bakayım sen.
We had no other choice but get out of the car and hang on a tree.
Aferin sana adam.
We were holding on into branches.
We were standing on top of the car, and there was no tree, nothing around us.
Tipe bak tipe. Bir yaklaşsam bana yiyecek.
And so they were lucky actually that they had a tree to climb up.
Almost fifty of them had to be rescued by helicopter. One plunged right back in. He survived to be rescued a second time. And here, a news cameraman jumped from his helicopter into twelve feet of water to buoy up a victim.
Şöyle yapalım. Gayet çıkamaz bu.
Remarkably, all were saved, though four
Burada kalır o. Kırayım istersen camlarını. Senin o camlarını. Alt üst edeyim ben seni. Değil mi? Sen ne kadar pislik bir adamsın. Oraya yine girelim mi? Benim oda vardı ya. Aa, burası orada değil mi ya? Ha, şurasıydı orası. Anladım aga. Durun. Şu mavi yerde onu. Yine uçmaya başladık arkadaşlar. Geldim mi? Arkadaşlar yine uçuyor karakter ya. Karaktersiz adam. Arkadaşlar burası neresi ya? Sabah da baktık buraya. Bu video bugün Angry Neighbor, bilmiyorum, büyük ihtimal bu bug'lar final. Ama bulursam atacağım. Ya oğlum oyunda yapılacak bir şey kalmadı yani.
stranded on the roof or in nearby trees.
We were in the car and all of a sudden the, the water started rising up.
İstediğin kadar görebilirsin.
We had no other choice but get out of the car.
Bu oyunun son görüşümüz arkadaşlar. Sizlerle uzaya çıkmayı deneyelim mi şimdi? Arkadaşlar. on bir dakika olmuş. on beş dakikaya geçmesin bana. Bak mesela. Tam buraya bir tane bıraktım arkadaşlar. Gördünüz. Şimdi ben buraya geliyorum. Tamam mı arkadaşlar? Bak T orada bizimki. Ben şöyle atlayarak. Nerede oradaki? Heh, geldim. Ama çok kötü oldu bu. Ne atlayalım sana? Ama bu sefer abi ama yapma. Ama bu sefer çok gittik, çok gittik, çok gittik. Geçtik onu. Bak buraya bir tane bırakalım mı aga? Şöyle şurada. Başlıkta görün. Uzaya çıkıyoruz arkadaşlar. Hem de bu oyunda. Bu soktuğumun oyunda uzaya çıkıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar çık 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 çık. Hayır ya. Yetişemedik abi ya. Şöyle bırakalım da şuraya. Oraya gelebilirsem güzel olacak. Arkadaşlar çıkamayacağız galiba ya. Ben bu videoyu bitiriyorum herhalde. Aha. Aha da geldik arkadaşlar. Geldik. Buradan daha yukarı çıkamıyoruz mu arkadaşlar? Evet. Bunun limiti burası arkadaşlar. Limiti bura. Allah, üstümüz dolu olduğu için çıkamıyoruz galiba. Çık lan. Üstümüz dolu mu? Bir yerimiz dolu da çıkamıyoruz arkadaşlar. Ama arkadaşlar çıkmışız ki. Arkadaşlar çıkmışız. Benim haber yok ama. Kara delikteyiz şu anda arkadaşlar. Bu oyunu bozduk resmen arkadaşlar. Çöz değil mi? Uçamıyoruz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadarlık olsun. E, bu bug'ları son bölümü yani final bölümü. E, son kez şu arabanın oraya gidelim mi arkadaşlar? Bu ağaçlar mesela niye bize bakıyor? Ben senin arkana bakamayacaktım kardeşim ya. Bak. Araba. Bekle ben geliyorum aslanım. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Yapacak bir şey kalmadı oyunda çok bir şey. Yani abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.